Merhaba Çınar.
Merhaba.
Bak çok güzel şekerlerimiz var. Mavi şeker, mavi şeker neredesin? Ah, nerede mavi şekerimiz? Ah, nerede? Kim aldı? Aa, kimse yok burada. Kim aldı bizim mavi şekerimizi ya? Hiç kimse de yok. Bir ses var ama kim? Neyse. Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Aa, nerede kırmızı şekerimiz? Kim aldı bunu ya? Aa, kim aldı bizim kırmızı şekerimizi?
Bilmiyorum.
Ama burada hiç kimse yok ya. Sadece iki tane şekerimiz kaldı. Neyse. Sarı şeker, sarı şeker neredesin? Hı? Aa, ne oldu sarı şekerimize? Sarı şekerimiz de kayboldu. Kim aldı ya? Bir tane şekerimiz kaldı. Beyaz şeker, beyaz şeker neredesin? Aa, ne oldu şekerlerimize? Şekerlerim bitti. Ne oldu şekerlerimize? Kim aldı bu şekerleri? Kim var orada?
Değil.
Kim?
Değil.
Demir mi? İnanmıyorum. Demir. Şeker hırsızı sen misin?
Benim.
Şekerlerimizi Demir almış. Demir.
Benim.
Şeker hırsızı sen miydin?
Hı hı.
Ya sen bütün şekerlerimizi çaldın ama. Hadi çabuk getir buraya. Çabuk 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 getir buraya.
Birlikte yiyelim.
Birlikte mi yiyelim? Yiyebilir miyiz?
Yiyelim.
Tamam, paylaşalım mı?
Hayır, önce elini yıkamak lazım.
Aa evet, çok doğru. Haklısın Demir. Hadi o zaman ellerinizi yıkamaya. Bay bay. Bay bay yapın.
Bay bay. Bay bay.